Herkese merhaba. Bugün kelimelerin dünyasına dalıyoruz ama öyle bildiğiniz gibi değil. Onları nasıl algıladığımıza ve zihnimizde nasıl sınıflandırdığımıza bakacağız. Bu analiz, TYT'de karşınıza çıkan o kafa karıştırıcı soruların mantığını çözmek için birebir. Hazırsanız hadi başlayalım.
Haydi konuya direkt bir soruyla girelim. Rüzgar kelimesi somut mu yoksa soyut mu? İlk bakışta cevap basit gibi değil mi? Sonuçta tenimizde hissediyoruz, sesini duyuyoruz, o zaman tabii ki somut. Ama acaba her şey bu kadar basit mi?
İşte işlerin renginin değiştiği yer tam olarak burası. Aynı rüzgar kelimesi, dostluk rüzgarları esiyor dediğimizde bir anda bambaşka bir anlama bürünüyor. İşte bu küçücük örnek bugünkü konumuzun tam kalbinde yer alıyor. Kelimelerin asıl anlamı tek başına ne oldukları değil, cümlenin içinde neye dönüştükleridir.
O zaman gelin en başa dönelim, temelleri şöyle bir hatırlayalım. Kelimeleri algılama boyutu. Yani muhtemelen ilkokuldan beri aşina olduğunuz o meşhur konu, somut ve soyut anlam.
Aslında kuralımız çok net ve bu tablo her şeyi özetliyor. Sol tarafa bakalım, somut anlam. Eğer bir şeyi 5 duyu organımızdan en az bir tanesiyle algılayabiliyorsak, yani görebiliyor, duyabiliyor, koklayabiliyor, tadabiliyor veya dokunabiliyorsak o şey somuttur. Masa gibi, koku gibi, gürültü gibi. Şimdi sağ tarafa geçelim, soyut anlam. Burada duyu organlarımız artık devrede değil. Sadece aklımızla, hislerimizle veya inançlarımızla varlığını bildiğimiz kavramlar. Aşk, zeka, cesaret gibi. Temel ayrım bu kadar basit aslında. Yalnız burada çok sık düşülen bir tuzağa dikkatinizi çekmek istiyorum. Rüya kelimesi. Hani deriz ya, rüya gördüm. Görmek 5 duyu organından biri, o zaman somut mu olmalı? Hayır. Çünkü o görme eylemi fiziksel gözlerimizle gerçekleşmiyor, zihnimizin içinde oluyor. Bu yüzden 5 duyu organı kuralına uymuyor ve soyut kabul ediliyor. Bu ince ayrım çok önemli, unutmayın.
Peki, TYT size kalkıp da masa somut mudur diye mi soracak? Tabii ki hayır. Sınavın asıl derdi kelimelerin basit tanımları değil. Sınav, kelimelerin cümle içinde nasıl birer sihirbaza dönüştüğünü, nasıl anlam değiştirdiğini ölçmek istiyor. İşte şimdi işin eğlenceli kısmına geliyoruz. Ve bu konunun altın anahtarı o sihirli kelime işte tam karşınızda: bağlam. Bir kelimenin somut mu, soyut mu, genel mi, özel mi olduğunu belirleyen tek bir şey var. O da cümlenin ona yüklediği anlamdır. Yani bağlamı. Bu kelimeyi aklınızın bir köşesine kazıyın.
İlk sihirbazlık numaramız soyutlama. Mantık çok basit. Elimizde somut, yani elle tutulur, gözle görülür bir kelime var. Biz bu kelimeyi alıp cümlenin içinde öyle bir kullanıyoruz ki kelime kendi somut anlamından sıyrılıp yepyeni soyut bir anlam kazanıyor.
Bakın şu örneğe, her şey ne kadar net. Taş kelimesi normalde nedir? Dokunabildiğimiz, görebildiğimiz somut bir nesne. Ama o taş kalpli bir adamdı dediğimizde aklımıza bahçedeki o gri, sert cisim gelmiyor, değil mi? Aklımıza ne geliyor? Merhametsizlik gibi tamamen soyut bir kavram. İşte somut olan taş, bağlamın gücüyle soyut bir anlama büründü. Buna soyutlama diyoruz.
Şimdi de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Tam tersini yapalım. Somutlama. Bu defa elimizde soyut, yani elle tutulmaz, gözle görülmez bir kavram var ve biz bu kavramı daha anlaşılır kılmak için ona somut bir kelimenin özelliklerini yüklüyoruz.
Bu da yine harika bir örnek. Dert kelimesi nedir? Tamamen soyut. Ama cümlede bütün dertler omuzlarıma bindi dediğimiz anda o soyut kavram sanki sırtımızdaki ağır bir çuval gibi, fiziksel bir yük gibi somutlaşıyor. Soyut olan derdi zihnimizde gözle görülür hale getiriyoruz.
Tamam, kelimelerin algı boyutu artık cepte. Şimdi de TYT için en az onu kadar önemli olan ikinci bir beceriye geçiyoruz. Kelimeleri bir hiyerarşi içinde, yani genelden özele doğru nasıl sınıflandırdığımız. Bu da çok önemli.
Bunu böyle basamak basamak inen bir merdiven gibi düşünebilirsiniz. En tepede, en genel basamakta her şeyi kapsayan varlık var. Bir basamak aşağı iniyoruz, alanı biraz daraltıyoruz. Canlı, bir basamak daha iniyoruz, hayvan, sonra kedi ve en özel, en spesifik basamakta tekir. Gördüğünüz gibi her adımda daha özele doğru ilerliyoruz.
Şimdi burası çok kritik bir nokta. Bir kelimenin genel mi yoksa özel mi olduğu sabit değildir. Ne ile karşılaştırdığınıza göre değişir. Mesela kedi kelimesini ele alalım. Kendisinden daha kapsayıcı olan hayvan kelimesine göre daha özeldir. Ama kendisinden daha dar bir anlamı olan tekir kelimesine göre de geneldir. Yani her şey göreceli.
Peki bu genel özel ilişkisi bizim TYT'de ne işimize yarayacak? İşte tam da paragraf sorularının kalbinde. Bu hiyerarşi mantığını anlamak bir paragrafın anlatım yapısını, yani yazarın düşünce akışını çözmenin anahtarıdır. Adeta paragrafın şifresini kırarsınız.
Sınavda bu soru kalıbıyla defalarca karşılaştınız eminim ve şıklarda genellikle ne görürsünüz? Genelden özele doğru bir anlatıma başvurulmuştur ya da özelden genele gidilmiştir gibi ifadeler. İşte bunu doğru tespit edebilmek için az önce öğrendiğimiz o hiyerarşi mantığını kullanacağız.
Hadi gelin bir örnek paragrafı adım adım beraber inceleyelim. Yazar konuya en geniş, en kapsayıcı, en genel iddiayla başlıyor: edebiyat toplumun aynasıdır. Bu konunun en tepedeki hali.
Bakın şimdi ne oldu? Yazar, edebiyat gibi kocaman bir evrenden çıkıp, onun sadece bir alt kümesi olan roman türüne odaklandı, konuyu daralttı, merceğini daha özele çevirdi.
Ve final vuruşu. Yazar şimdi roman türünden bile daha özele iniyor ve bize spesifik, somut, tartışılmaz bir örnek veriyor: Halit Ziya'nın Mavi ve Siyah romanı. İşte bu, iddiasını kanıtladığı ve konuyu en özel noktaya taşıdığı andır.
Yani paragrafın akış şeması tam olarak bu. Sanki bir huni gibi. En tepeden genel bir iddiayla başladık, ortada konuyu biraz daralttık ve en altta somut bir örnekle sonlandırdık. İşte bu akışa genelden özele anlatım diyoruz.
Harika. Gelin bugün öğrendiklerimizi şöyle jet hızıyla bir toparlayalım. İlk olarak ne dedik? Somut ve soyutu ayırt etmek için 5 duyu organı kuralımız var. Bu temel bilgiydi. Ama asıl TYT tuzağı neydi? Somutlama ve soyutlama. Yani kelimelerin cümle içinde anlam değiştirmesi. Sonra sınıflandırmaya baktık, genel özel ilişkisini ve hiyerarşi kuralını anladık. Ve en sonunda da bu bilginin paragrafın şifresini nasıl çözdüğünü, yani genelden özele anlatımı nasıl tespit edeceğimizi gördük. Bütün resim bu.
Ve bütün bu anlattıklarımızı birbirine bağlayan, hepsinin kapısını açan o tek bir sihirli anahtar kelimeyi bir kez daha hatırlayalım. Bağlam. Unutmayın, kelimelerin gerçek gücü tek başlarına dururken değil, içinde yüzdükleri cümlenin anlam denizinde ortaya çıkar.
O zaman bu bölümü size can alıcı bir soruyla bitiriyorum. Çalışma yönteminizin neyin üzerine kuracaksınız? Kelimelerin sözcükteki soğuk anlamlarını ezberlemek mi? Yoksa onların cümle içindeki o canlı dansını, yani bağlamı anlamaya çalışmak mı? Seçim sizin. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.